Selam arkadaşlar. Oh, şu an otelin spor salonundayız. Gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Sadece Ömer'le biz çalışıyoruz. Oh, iki şişko. Bir saattir buradayız. Oh, on beş dakika crossfit, on beş dakika bisiklet, otuz defa ağırlık, oh, elli mekik, halter derken oh, ebemizinkini oh, gördük.
Hangi otelde?
Şu an bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyorum ama ölüyorum. Ee, ve tek bir şey söylemek istiyorum size. Oy oy, bu dünyada hiçbir şey kolay değil. Ee, güzel gözükmek kolay değil. Başarılı olmak kolay değil. İyi bir futbolcu olmak kolay değil. İyi bir şarkıcı olmak kolay değil. İyi bir siyasetçi olmak kolay değil. Her şeyin bir bedeli var arkadaşlar. O yüzden bu bedeli ödemediğiniz sürece kusura bakmayın ama bu dünyada hiçbir bokun iyisine sahip olamıyorsunuz. Çalışmanız gerekiyor. Ter akıtmanız gerekiyor. Zorlanmanız gerekiyor. Oh, spor salonuna her sene yüzlerce binlerce insan kaydoluyor. Para ödüyorlar. Ama çoğu kilo veremeden bir iki ay sonra oh vazgeçiyorlar. Bu spor salonlarının kötü niyetli, dolandırıcı ya da işe yaramaz olduklarının göstergesi değil. Bu e, zayıf karakterli insanların e, kısa bir sürede hemen pes ettiklerinin göstergesi. Aynı şekilde binlerce insan üniversiteye kaydoluyor. Ama bazıları çok iyi yerlere gelirken bazıları daha üniversite bitmeden iyi çevreler kurup iyi işler, iyi girişimcilikler yaparken bazı insanlar inek gibi okuldan mezun oluyorlar ve hiçbir halta sap olamıyorlar. O yüzden arkadaşlar <clears throat> her şeyin bir bedeli var. Ee, bu bedeli ödemeniz gerekiyor. Başarılı olmak için ee, bedel neyse ödemeniz gerekiyor. Şu an inanın bana ölüyorum. Kamerayı tutacak bile kollarımda takat yok. Ömer kamerayı tutuyor ama hissediyorum. Ee, çalışmaların karşılığını aldığımı hissediyorum ama bir anda her şey olmuyor. Senelerini bu spora veren insanlar var. Biz şurada birkaç ayda her şeyin en iyisine kolay yoldan sahip olmak istiyoruz. Televizyon dizilerinde ya da sinemaya gittiğiniz zaman filmlerde bakıyorsunuz. <laughs> on dakikada adamlar fakirken birdenbire zengin oluyor.
O bir film, senaryo, dizi, gerçek hayat değil. Gerçek hayatta da her şeye kısa yoldan kolayca sahip olmak istiyorsunuz. Ama böyle bir dünya yok. Affedersiniz ama kıçınızı yırtmanız gerekiyor. Affedersiniz ama köpek gibi, eşek gibi çalışmanız gerekiyor ki bu hayatta başarılı olasınız. Bu hayatta iyi şeylere sahip olasınız. Bazılarınız kendinizi eve kapatıyorsunuz. Ev hanımları gibi, kadınlar gibi eve kapanıyorsunuz. Bazı kadınlar gibi, hepsi gibi değil. Çocuk gibi ağlıyorsunuz, mızmız yapıyorsunuz, pes ediyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki yok e, işte şartlarım kötüydü, yok şirketim kötüydü, yok okulum kötüydü, yok çevrem kötüydü. Salak salak bahaneler üretiyorsunuz. Bu sizin dangalak, e, zayıf karakterli olduğunuz anlamına geliyor. Başka bunun hiçbir açıklaması yok. Çalışmak zorundasınız arkadaşlar. Ter akıtmak zorundasınız. Çile çekmek zorundasınız. Durumunuzun ne olduğunun hiçbir önemi yok. Ben sıfırdan başladım. Hayatta bir insanın başına gelebilecek bütün sıkıntıları karşılayarak, göğüs gererek, zor şartlar altında çalışarak başladım iş hayatına ve her ne söylüyorsanız ona. Şu an beş tane şirketim var ve köpek gibi çalışıyorum hala. Pes etmiyorum, çaba sarf ediyorum ve bunun karşılığında da hangi işi yaparsam yapayım verim alıyorum, pozitif sonuçlar alıyorum. Çünkü ben başarısız olmayı kabul etmiyorum. Başarısız olmak benim hayatımda, benim defterimde, benim hiçbir yerimde başarısız olmak yok. Başarısız olduğum zaman, işimi düzgün yapamadığım zaman hangi iş olursa olsun en küçük, en saçma şirketimden en önemli ana işime kadar hangi işi yaparsam yapayım, kötü olduğumda, başarısız olduğumda ya da ekibimdeki insanlar performans göstermediğinde hayatımdaki her şeyi bırakıp oraya odaklanıyorum. Düzeltmek için, daha iyi performans alabilmek için çaba gösteriyorum ve bunun karşılığında da Allah bana karşılığını veriyor. Çalışmalarımın sonucunu, karşılığını her zaman alıyorum. Hangi işi yaparsam yapayım hiç fark etmez. Hangi işi yaparsam yapayım ya da aklınıza gelebilecek neye kafa yorarsam yapayım, eğer ben bir şeyi istiyorsam ve eğer o istediğim şeyi bu dünyada bazı insanlar elde edebiliyorsa ben de onu elde edebilirim, ben de onu başarabilirim. Yeter ki o insanlar kadar çalışayım, yeter ki o insanlar kadar ter akıtayım ve en önemlisi o insanlar kadar isteyeyim. İstediğiniz zaman karşınıza hangi sorunlar gelirse gelsin umursamazsınız. Ben bir işe odaklandığım zaman at gözlüklerimi takıyorum. Hiçbir şey umurumda olmuyor. İşime odaklanıyorum. İki sene, iki sene ben iş hayatına başladığımda büyük paralar kazanamadım. İki sene doğru dürüst para bile kazanamadım. Ama at gözlüklerim vardı, odaklanmıştım. Hedefime odaklanmıştım ve hiçbir fırsat, ben işime odaklandığım zaman daha güzel insanlar, daha güzel şirketler umurumda bile olmaz. Ben bu işe adımı koyduysam hiç kimse bana diyemez ki, dememeli ki Enes sen bu işe başlamıştın ama yarı yolda bıraktın.
Bunu yapmamanız lazım. Bu hayatta hiç kimsenin size sen şu işe başladın, yarıda bıraktın dememesi lazım. Güçlü karakterli insanlar, güçlü insanlar hiçbir zaman başladıkları işi sonuna kadar gitmeden, zirveye çıkmadan bırakmazlar. Çalışmaya devam ederler, hırs yaparlar ve hiç kimse de onlara diyemez ki sen zayıf bir insansın, sen karaktersiz, sen pasif bir insansın diyemez, dememeli. İnsanlar sizin ağzınızdan çıkan şeye itimat etmeli. Siz bir yola başladığınız zaman o yolun sonuna kadar gideceğinizi insanlar bilmeliler. Ama siz yarım yamalak iş yaparsanız, bir işe başladıktan beş dakika sonra, on dakika sonra veya beş ay sonra, on ay sonra pes ederseniz ve sizin pes ettiğiniz işlerde başka insanlar sizden daha sonra başlayıp başarılı olursa arkadaşlar, ben sizin yerinizde olsaydım başkalarının yüzüne bakamazdım, utanırdım kendimden. Nasıl olabilir de benim yapamadığımı bir başkası yaptı diye kafayı yerdim. O yüzden arkadaşlar size en büyük tavsiyem, bu hayatta başarılı olmak istiyorsanız sonuna kadar gitmeniz lazım. Sonuna kadar savaşmanız lazım. İşte saçma sapan eleştiriler, çevreniz, akrabanız ya da sizi çekemeyen insanlar, sizden nefret eden insanlar, başaramayacaksın diyen insanlar, şirketiniz batacak ya da senin inandığın şey doğru değil insanlar, medya, televizyonlar, hükümet, kim olursa olsun, karşınızda kim olursa olsun size yapamazsın diyen insanlar ne kadar büyük insanlar olursa olsun siz onları utandırmalısınız. Siz onlara demelisiniz ki ben senden daha büyük bir cesarete sahibim, senden daha büyük bir yüreğe sahibim, ben sen değilim, başaracağım diyebilmeniz lazım arkadaşlar. Ve şunu asla unutmayın arkadaşlar, bir gemi tehlike anında olduğu zaman ve o gemiden bazı fareler, sıçanlar o gemiyi terk ettikleri zaman ve o gemi batmadığı zaman, başarıya ulaştığı zaman arkadaşlar, o fareler ve sıçanlar ömürlerinin sonuna kadar pişmanlık duyarlar. Nasıl bu gemi batmadı derler. Siz arkadaşlar bulunduğunuz gemi neyse, hangi işi yapıyorsanız ya da hangi sevdaya, hangi spor olabilir, sanat olabilir, neyle ilgileniyorsanız ilgilenin. Eğer bir şeye odaklandıysanız geminizin kaptanı olun arkadaşlar ve o gemi batana kadar dalgalarla savaşın, düşmanlarla, korsanlarla, sizi çekemeyen insanlarla mücadele edin ve sonunda siz kazanan olacaksınız. Geminizi zafere ulaştıracaksınız ve o sıçanlar, o fareler o gemiyi terk ettikleri için ömürlerinin sonuna kadar pişmanlık duyacaklar arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Her zaman bu hayatta başarılı olmaya, çalışmaya, hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Tayland'dan hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. En kısa zamanda Türkiye'de görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.